Veteriner açıkmış demişim. Veteriner tabii ki açıktı. Düşünce Derneği açıkken kedilerin beslenmesini onların yapmasını bekleyelim. Onlar yapmazsa biz yapıyoruz akşamları gece. Zaten gündüzleri trafik de oluyor. Hava güzel olunca hepten oluyor. Onun için bekleyin kediler, bekleyin. Sizi mama koyan kadın nerede? Üye kadın ya da derneğinin başkan kadını. En çok onlar besliyordu. Hayret, şimdi nerede acaba? Sıraya girmişsiniz orada. Bak, kuşlar da beni bekliyor. Bravo. Olay bu. Çakallar dediysem de bak buradaki de onların akrabası işte bak. Bravo. O taksiciler, diğer esnaflar.